Hepinize merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video karşınızdayım. Bugün yapacağımız video yemek yiyeceğim. Bu aralar çok yemek videolarını görüyorum. Düşündüm taşındım, ben de yemek videosunu yapacağım dedim. Milletten gördüğüm değil, ben de çok yediğim için yapacağım. Spor yaptığım için çok yemek yediğimi iddiaya giriyorum. Yiyorum yani. Bu arada siz de daha güzel videoları görmek isterseniz, kendiniz istediğiniz bir video varsa altında yazmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ben şimdi yemeğe geçiyorum. Bakalım yiyebilir miyim? İlk defa bu kadar yemek yemeye deniyorum. Bakacağız. Ya bismillah. Bir yumurtayla açılış yapalım. Çatal bıçak getirdim de. Çatal bıçağa gerek yok. Arkadaşlar bu arada bu tavuk 2 kilo. 2 kilo bir şey yani. Tam 2 kilo değil, 2 kilodan fazla. Arkadaşlar sporcular için göğüs çok önemli. Çünkü en yüksek protein göğüste var diye biliyorum. Şahsen spordan sonra çok göğüs yemeye çalışıyorum. Evde annem her yaptığında bana göğsü ayrıca bir kenara koyuyor. Tavuğun yarısı gitti. Diğer yarısına da başladım. Kendimden bu kadar hızlı yiyeceğimi hiç beklemiyordum. Ama gidiyor. Oğlum bir de spora gitmeden önce bir sürü yemek yedim ha.
Vallahi.
He, bir saat önce spordan geldim.
Bunu böyle biraz yumuşak kaldığı yerine yiyemem. Yiyemiyorum. Ağzımda sakız gibi olunca gitmiyor. Arkadaşlar böyle normalde elle yemiyorum ha. <laughs> Böyle yanlış anlaşılmasın. Videodayız. Elle daha lezzetli oluyor. Daha güzel oluyor. Şimdi çatalla, bıçakla gelseydim bunu şimdi yarısını bitirememiştim. Böyle daha hızlı gidiyor ve daha lezzetli oluyor. Elimizi sonra yıkarız. Önce de yıkadık. Devam.
Böyle arada konuş ki video full sade olmasın.
Var mı tam tavuk yiyebilen? Varsa alta yazsın. 2,5 kilodan fazla. Yemek videoları isteyen arkadaşlar varsa alta yazsın. Onlar da yaparız. Pes etmek yok. Şu göğüs parçasını da yiyeyim. Biraz seçiciyim arkadaşlar. Bu arada ben öyle her şeyini yemiyorum. Yani içinde biraz seçiyorum. Yağlı olsa, böyle ne bileyim kemiği olsa incelerim. Sap etini yerim. Çünkü onu severim. Bazı insanlar var öyle ağzına atıyor, ne var ne yok, çiğneyip gidiyor makine gibi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir şey kalmadı. Bir tek şurada biraz et kaldı. Onu da yiyeceğim. Tavuk tamamen bitiyor. Ondan sonra yumurtalar gidecek. Patatesler yemem, hep yağlı olmuş ya. Burayı yiyebilirsem böyle yerim. Arkadaşlar daha fazla gitmiyor. Gider mi?
Bence daha zorlama şimdi yer yere kusma da.
Kusmam da. Arkadaşlar bir sonraki yemek videomuzda yumurta videosu gelsin mi? Yumurta da çok yiyebiliyoruz yani.
Daha da zorlama.
Biraz uğramayacağım. Zaten gideceği yere kadar gitti. Böyle kadardı. Şöyle bir. Elhamdülillah. Bu kadar yemek sana girse sen de burnun gelir.
Ya ben tamam öyle de ben iyiliğin için söylüyorum oğlum. Sümük gözüküyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu kadar yine yiyebildim. Bir sonraki yemek videomuzda, yemek serimizde yumurta videosu gelsin mi? Böyle kaç koli yumurta yiyebilirim? Kaç tane yumurta yiyebilirim? Yorumlara yazın. En baştan elhamdülillah. Allah olmayanlara da versin. Olanlara da versin. Videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.